Giriyorlar. Ee, bakanlık ekipleri de burada bakın. Bakın bakanlık ekipleri burada olmasına rağmen niye almıyorsunuz şu an içeri beyefendi? Ee, buradalar niye giremiyorlar şu an?
Almadığımızı söylemedim. Bakanlık ekibi ben göremedim.
E, beyefendi burada yelekleri var.
Burada bakanlık, bakanlık burada.
Bir kartı görelim.
E, şu an e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekiplerini almıştınız az önce.
Denetçiler nerede?
Evet, kartlar göster Çevre Şehircilik şu an.
Buyurun Çevre Şehircilik.
Denetçi kartı nerede? Ölsün.
Buyurun. Buyurun.
Denetçi arkadaş.
Buyurun.
Evet, şu an
Evet, biz de geçiyoruz şu anda.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Bakanlık geçmemizi söyledi ama.
Hayır, hayır.
şu an bir
Hayır, neden almıyorsunuz?
Burada bir tane İçeride
şu an içeri
Geriye lütfen,
başka bir şey mi var?
içeri girilmesi konusunda bir anlaşmazlık yaşanıyor.
geriye.
Girelim mi yani, nasıl?
Hayır, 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 hayır.
Evet, şu anda içeri
Lütfen.
Neden içeri
girişimize
Lütfen,
girmemizi
izin
lütfen ya.
engellemiyorsunuz?
verilmiyor.
Neden istemiyorsunuz?
Biz başka bir şey mi var içeride?
Yok, neden istemiyorsunuz?
Ee, bu, Harika Hanım.
Açık bir şekilde denetleme yapılacak ve biz de onu uygulama yapılması
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi kapı yüzümüze kapatılıyor şu anda.
aslında Türkiye kamuoyu da buradaki e, süreci takip ediyor.
Sabah saatlerinden bu yana burada bekliyorduk zaten.
İçeride bizim almamanızda e, farklı soru işaretleri do- do- anladım.
Ben yetkisiz birisiyim.
Kim var içeride yetkili?
Hiçbir yetkim yok. Yetkili kişiyle konuşursunuz. İyi günler.
Arkadaşlar geldi. Şu an işte gördüğünüz buradaki baskımız sonrasında içeri alınabildi.
Evet.
Ee,